Yaptığınız hareketten dolayı size şahsınızda gerizekalı demek isterdim ama hakaret içerebilir diye zeka yoksunusu, yoksunusunuz diye zeka.
Ne demek bu ya? Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesizlik yapma.
Sayın Başkan, Sayın Sayın Başkan, Sayın Başkan lütfen ben size bakın demek iste demiyorum lütfen.
Sen ne demek geri zekalı ya? Ne demek geri zekalı? Ne demek geri zekalı? Uğur Bey, hemen kürsüyü terk etmeni, toplantıyı terk etmeni talep ediyorum.
Niye? Ne, neden? Neden?
Çıkartın arkadaşlar. Gönderin görevlileri. Ne demek geri zekalı?
Sayın Başkan, siz size siz ya siz kullandığınız siz kullan siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Ne demek geri zekalı? Zeka yoksun demek ne demek? Çağırın zabıta arkadaşları, çıkartın arkadaşı. İç tüzüğün bana verdiği yetkiyi kullanıyorum.
Siz kullandığınız kelimelere dikkat, dikkat ediyor musunuz ya?
Buyurun. Buyurun. Mikrofonu da kapatın. Mikrofonu da kapatın. Geri zekalı demek ne demek?
Ne demek?
Haddini bil.
Siz siz kullan siz siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Terbiyesiz, biz burada halkın iradesiyle oturuyoruz. Arkadaşlar, müdür bey. Buyurun.
S- Sayın Başkan, siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Görevinizi yapın. Görevinizi görevinizi yapın. Görevinizi yapın. Ne demek? Orada Bolu Belediye Meclisi'nde sen Bolu'nun seçtiği belediye başkanına geri zekalı diyeceksin. Haddini bileceksin. Evet, buyurun. Hayır, alın. İç tüzüğü hatırlatmıştım daha önce. Uğur Bey yerinize oturabilirsiniz demedim. Salonu terk etmeye. Buyurun Uğur Bey, kararımızı verdik. Uğur Bey'le ilgili o karar sizinle ilgili değil. Necdet Bey, konuşmanızı yapmak isterseniz sizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Ee, tamam, Fatih Bey diye yazmış, şey Necdet Bey diye yazmış.